Arkadaşlar bugün ev yaptık, evlerimize oyun oynayacağız. Hadi gelin başlayalım. Abone olmayı unutmayın. Emir de var yanımızda.
Merhaba. Ömür de.
Merhaba.
Arkadaşlar burada bir tabela var. Tabelamızda hiçbir şey yazmıyor.
Arkadaşlar 43 abone.
Yazmayı düşünüyoruz.
Emir bir dakika.
Şöyle. Bakın arkadaşlar böyle mekan var. Millet bir dakika. Burası silah yeri. Burada Ömür'ün çekmecesi var.
Merhaba.
Burada oturma yerleri. Burası benim dolabım. Bir dakika şöyle polis arabası var.
Bu benim odası.
Dinozor var. Kaykay var. Sonra
Dinozoru ben, arabayı ben ona buldum.
Bu şeyin odası.
aynen arabayı Ömür bana verdi. Sapan var. Sonra Miraç'ın odasında da iki tane araba var.
Ama bu Emir'in odası. Ama bu Emir'in odası.
Arkadaşlar böyle. Böyle şeyler var.
Emir, kim benim Ecem'le şeyi göstersene. Elif'e. Elif.
Arkadaşlar bu da Elif.
Elif.
Halamızın kızı.
Eciş'i göster.
Ecem de burada.
Ecem merhaba de.
Arkadaşlar
Arkadaşlar 43 abone olmuşum.
merhaba.
Çok teşekkür ederiz. Onların bir like gelse daha iyi olur.
Evet.
Bir abone daha gelsin. Bakın.
Ömür bir köyümüzü şöyle hemen bir gösterelim.
Aynen olur.
Arkadaşlar köyümüzde şöyle bir inek var. Şöyle tavuklarımız var. Sonra böyle uzun bir dut şeyi yapmışlar. Burada tavuk kümesi vardı. Yıktık. İşte o yüzden bu evi yaptık biz de. Öyle işte. Bay bay.